Özgü bir olay. İnsanın yarattığı yapay bir dil ve yapay bir olay. Şimdi buradan bakarsak bir evrim, eski tabirleri kullanmakta fayda var. Charles Darwin'in kullandığı kelime inkişaf kavramı. Yani transformation dediğimiz inkişaf etmesi.
İlerlemesi yani.
Bakın şimdi ilerleme deyince de değişebiliyor.
Değişebilir, evet. Tam karşılamıyor onu.
İnkişaf. Tam karşılığı bunun inkişaf. Eski bizi çünkü Türkiye toplumu dilsizleştirildi ve tarihsizleştirildi.
Hı hı.
Bunun müsebbipleri geçmişte yatıyor. Dilsizleştirildi ve tarihsizleştirildik biz.
Evet.
Dolayısıyla böyle abuk seriler var. 100 yıl neydi? Muhteşem Yüzyıl bilmem ne vesaire.
Muhteşem yüzyıl. Neyse. İsim vermeyelim hocam yine de.
Hayır yani Kanuni ondan mı ibaret yani? Sadece haremden çıkmayan bir adam var ortada yani. Geçelim.
Elbette hocam öyle. Yani 1,5 yıl haremde kalıyor. Topu topu ömrünü 40 yılını savaşlarda geçiriyor.
Ha işte neyse hadi ben konuşmayayım yani.
Peki.
Sonra Zülfiyar'e dokunur.
Estağfurullah.
Şimdi böyle bir toplumda faaliyet kelimesi kaldırıldı, yerine etkinlik. Arkadaş faaliyet, benim kolumun faaliyeti olmadan ben sana nasıl şamar atabilirim? Etkinlik dediğin kelime tesirli olmaktı.
Hı hı.
Tesiri, efficiency.
Evet, İngilizce.
Yani onun tesiri, ben bir şamar atsam size, sizin buradaki yanağınızdaki tesir etkinlik. Benim kolumun hareketi ne oldu?
Evet.
Benim kolum ne oldu? Bu niye yapıldı? İşte bu Türk Dil Kurumu yaptı bunların hepsini. Ve ben bunlara o zamanlar karşı çıktığım için başıma gelmedik lanet kalmadı. Yemediğim küfür de kalmadı.
Evet.
Hatta Türk Dil Kurumu tartışmalarında utanmadan ismini hadi vermeyeyim sizin şeyiniz olmasın.
Vermeyin hocam.
Türk Dil Kurumu üyesi birisi dedi ki Türkçeyi temizledik 24 bin kelimeye düşürdük dedi. Ben de ona başka türlü bir kelime cevap verdim.
Yani çok iyi bir şey yapmış gibi size bunu anlat.
Evet yani Osmanlı'nın 100 bine yakın kelimesi atılmış ve bu. O nedenledir ki ya dilsizleştirildi.
İşte o bağ koparıldı hocam. Yani ciddi biçimde o bağ koparıldı. Yani şey yapıldı.
Onun için ben 1975 yılında Havas diye bir yayın evi kurdum ve iki S'li.
İkisi.
Mahsustan. Kasten yani. Ve Havas'ın ne olduğunu da herkes unutmuştu. Niçin? Birinci Türk Dil Kurultayı'nda birinci oturumda, hadi isimlerini vermiyoruz gene.
Hı hı.
Üyelerden ikisi diyorlar ki artık bizim işimiz bitti. İslam alemiyle evet Türkiye'nin işi bitti. İki kişi karar vermiş bu işe. Bitti. Öyleyse İslami kavramları halkın zihninden silmemiz gerekiyor. Silmeyi kararlaştırdıkları ilk kelime havas. Ben bu nedenle Havas diye bir yayın evi kurdum.
Anlamı ne demek hocam?
Havas, havası hamse-i beşer. İnsanın mesela beş duyusu.
Evet.
Havası batını beşer. Bakın İslam terbiyesiyle yetişen insanlarda sadece beş duyu yoktur bizde.
Hı hı.
Bunları Türkiye'de maalesef Müslüman kesim de bilmez çok fazla.
Evet.
Müslüman bir adam 5 dış duyuya dayanmaz. 5 tane de iç duyu vardır.
Evet.
Bunlara karşılık gelen. Bilmem anlatabildim mi?
Evet, doğru. Doğru. Evet hocam.
Yani havası hamse-i beşer ile havası batını beşer. 10 olayı, herhangi bir olayı ele aldığında efendim dokundum, tattım, kokladım, gördüm değildir o iş.
Hı hı.
Onun bendeki örneğin müteferrikası, ya benim mütefekkir olarak onu düşünmem gerekir. Karşılaştırmam gerekir. Bunların hepsi havasa dahildir.
Evet.
Havas kelimesinin 24 anlamı vardır. 24 değişik bağlamda kullanılır. Halife seçilen kişiler enhasül havastan olan kişilerdir. O bilgilerle yüklü olan kişilerdir. Yoksa halife de olamazsınız.
Olamaz. Peki hocam tekrar işte bu kuantum teolojiye girirsek, şimdi bunu bilmek niçin önemli?
Geçelim bunları. Evet.
Yani bir de bizde böyle çalışmalar yapılıyor mu?
Şimdi kuantumu, evet.
Yani Batı'da yapıldığını biliyoruz da bizde var mı bu iş ve önem?
Evet. İşte ben de onun için Türkiye'ye geldiğimde davet ettiler beni. Hatta kendisine de buradan bir kere daha yıllar sonra teşekkür edeyim. Sayın Profesör Hale Şıvgın Hanım'ın girişimiyle oldu.
Hı hı.
Bizim Halil Şıvgın Bey'in eşi.
Hı, eşi, evet.
O oradaki Gazi Üniversitesi'nin başı. Sonra başka üniversitelerde de Türkiye'de bu konuları anlattım ben. Yani kuantum teolojisi diye bir dal gelişiyor.
Hı hı.
Bunu da dikkate alınması lazım. İlahiyat fakültelerinde de anlattım İstanbul'da, Marmara İlahiyat'ta ve bir olayın altını çizdim.
Buyurun.
Dedim ki bakın, hatta Mehmet Aydın'la beraberdik, o zaman bakan falan değildi.
Hı hı.
Şimdi biz de diyoruz ki efendim ben ilahiyatçıyım. Bunun Batı dilindeki karşılığı teoloji. Hayır, teoloji değil. Teoloji tanrı bilim.
Evet.
Yahudilikte, yani Musevilik diyelim, Yahudilikte ve İslamiyet'te tanrı bilim yoktur. Olmaz.
Hı hı.
Çünkü Tanrı'ya iman vardır. Hiç. Ama Hristiyanlık öyle değil. İsa Tanrı'nın oğlu mu? Değil mi? Babasız mı doğdu? Doğmadı mı? Suyun üstünde yürüdü mü? Yürümedi mi? Vesaire. Bunların hepsi birer tartışma konusudur.
Evet.
Ve bilimsel olarak açıklanmak zorundadır. Dolayısıyladır ki Tanrı bilim vardır. İlahiyatın karşılığı nedir? Divinity.
Kutsal.